Herkese yeniden merhaba arkadaşlarım. Kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Hemen bunun öncesinde önceki videoyu kapattım. Yeni bir video başlatmak istedim. Şu an gece ve günün kalan kısmında hiçbir şey yapmayacağız. Ama videoyu başlattım. Şöyle bir videoya başlayayım istedim. Yarın asıl bizi çok şeyler bekliyor. Yarın böyle bir koşuşturmalı gün olacak bizim için. Onun için ben böyle bir videoyu başlattım dedim. Yarın devamını getireceğim. Yarın ve yarından sonra sanırım 2 günlük bir vlog çekeceğim sizlere. Böyle bir koşuşturmalı 2 gün bizi bekliyor olacak. Sizi yarına gönderiyorum. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Biz şimdi çarşıya indik. Ama saçıma bakın yani. Alışveriş yapacağız. Yarın annemlerin günü var. Onun için bir şeyler alacağız. Beste de burada arkada. Işıklardayım. Alışveriş yapacağız. Birlikte alışveriş yapacağız. Çıkacağız. Bu yapacağımız şeyleri de gece yapacağız. Biz bir Akçay'a gideceğiz. Çünkü annemle babamın bugün evlilik yıl dönümü. Onu kutlamaya gideceğiz. Akçay'a geldiğimizde de gece işte börek, çörek, tatlı işlerini falan yapacağız. Bugün Altınoluk'un pazarı, yani cumartesi günü pazarı. Pazar günü yani cumartesi günü burası öyle bir kargaşa, öyle bir trafik oluyor ki size anlatamam. Yine bir kargaşanın olduğu bir gün. Böyle günlerde buradan geçmeyi hiç sevmiyorum. Hoşuma gitmiyor. Kaynakçı var, tamam mı? Benim önüme geçiyorlar bak şimdi. Kaynak yapmaya çalışıyor. Bak. Hadi kayna. İzin verdim sana delikanlı. 42 sana izin verdim. Geçebilirsin. De 45 öndeki böyle işte atıyorlar kendini yollara. Ne gerek var? Ben zaten aha Büşra burada. 10 AFK 7 de buradaymış. <laughs> Ay tatlış kız. AFK 760. <laughs> Peki senin güzelliğin, elbisen, ayakkabılarına bakın şunun ya. Ay. Sen buradasın bugün.
Evet.
Niye ki, kim yok?
Amcama izin verdim.
Ha, babama.
<laughs> Evlilik yıl dönümleri için yemeğe gidecekler.
Evet, evet.
Ben de amcamın yerine duracağım.
Beste de burada götürüyor bir şeyler ama. Güzel mi? Tabii güzel. Bizim neyimiz kötü ki? Burada da kuru pastalarımız diziliyor efendim. Şöyle göstereyim size. Taze taze çıkmış. Yeni yapıldı bugün. Bunlar dizilmeyi bekliyorlar burada. Burada efendime söyleyeyim tatlılarımız. Şöyle burada tuzlularımız. Tuzlular yeni diziliyor. Burada tatlılarımız. Kızlar. Biz şoktayız. Şöyle <laughs> böyle bir tarafımız. Biz şoktayız.
Şoka girdim.
Şoka girdik.
Çıkamıyorum.
Şöyle irmiktir, mirmiktir işte patatestir falan bize lazım olacak malzemeleri aldık.
Şimdi gidiyoruz. Biz şoktan çıktık Beste'yle. Şimdi Berkin'in doğum günü. Burada spor salonunda çalışıyor. Şimdi ona geldik, sürpriz yapacağız. Şöyle bir tane şoktan şey aldık.
<laughs> Kadife tatlısı.
Kadife tatlısı. Üzerine mum döküyoruz.
Döküyoruz.
Mum koyuyoruz.
Dikiyoruz.
Mum dikiyoruz.
<laughs> Küçük bir sürpriz.
Evet. Şimdi müzik açacağız.
Şimdi onu arayacağım.
Onu arayacağız. Geleceğiz buraya.
Ama ilk bağlayayım şeyi.
Aynen, dur. Kontağı açayım. Seni bağlayalım. İyi ki doğdun şarkısı açacağız da. Bağlantı kuruluyor. Gene bir tipimde ya. Eve gidip duşa gireceğim. Ondan sonra Akçay'a gideceğiz. Saat şu an 8. Biz 9'da babamın yanında olacağız. Akçay'a gideceğiz. Yani koşturmalı bir gün oluyor. Son kontroller. Tamam, bağlandı.
Çiçek sepeti ekstra.
Çiçek.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun. Doğum günün kutlu olsun
Berkin.
Peki.
Tamam, ara şimdi. Dur dur, geri al.
Dur. Bebişim ne yapıyorsun?
İyiyim, salondayım. Ne yapayım? Aynı devam. Sen ne yapıyorsun?
İyi, ben de bir dışarı çıksana.
Dışarıya mı?
Evet.
Yok, çıkıyorum.
Sus be, gel hadi.
Gel hadi çıkışa.
Ne?
Kapattık yüzünü.
<laughs> Ama kapatmak zorundayım. Şarkıyı açacağım ya. <laughs> Sesi kısık mı bunun, açık mı?
Şimdi bekliyoruz. Hadi belki mumlarımız erimeden gel.
<laughs>
Aç aç çabuk.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Aç, niye çalmıyor lan bu? Kutlu olsun Berkin. Yeni yaşın kutlu olsun Berkin.
Teşekkür ederim. Buraya kadar gelmişsin Ahmet.
Dilek tut gerçek olsun Berkin.
Buraya kadar gelmişsin.
İyi ki varsın, iyi ki doğdun Berkin. İyi ki doğmuşsun.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim abla.
Oh, oh.
Ver.
Hadi. Biz gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Seni seviyoruz.
Pastam burada ve pastamı yemeye gidiyorum.
Evet.
Bay bay.
Pastanı ye. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Arkadaşlar bir koşuşturma eve geldim. Duşa girdim. Hemen şöyle yüzüme falan birkaç bir şeyler sürdüm. Giyindim. Şöyle bir gömlek, şöyle bir pantolon, şöyle bir çanta aldım. Şimdi çıkacağız. Saçlarımı falan böyle o kadar hızlı bir şekilde kuruttum ki o da yani sırf şey olmasın diye. Geçen vlogda gördüğünüz ya, hepsi böyle kabarıyor falan. Şimdi böyle çıkıyoruz arkadaşlarım. Ben size nereye gideceğimizi söyledim mi? Annemlerin bugün evlilik yıl dönümü. Akçay'a gidiyoruz. Bir yemek falan yeriz. İşte sahilde çay kahve falan içeriz. Önemli olan günü güzel bir şekilde kutlamak bizim için. Öyle şimdi çıkıyoruz. Arkadaşlar biz geldik. Akçay'dayız.
Yemeklerimizi söyledik. Şimdi Beste'yle şöyle bir dolanalım dedik. Bir şeyler bilmiyorum. Bakar mıyız bilmiyorum da öyle bir dolanalım dedik.
Tatlıymış. Kahve.
Rengi olan mı? Böyle burada Yasa diye bir yer var Akçay'da. Akçay girişinde yani şöyle göstereyim size. Burada şimdi şurada yemeklerimizi söyledik. Biz de böyle Beste'yle dolanıyoruz. Penti'ye girdik. Şimdi şu bikinilere, mayolara bakacağız. Şöyle
Yazın başında daha az çeşit olup sonunda daha fazla çeşit olmasının saçmalığı.
%70 indirim varmış. Ben gözüme çarpan bir şey yok şu an.
Çok tatlı.
Bu çok güzelmiş. Bunun çok tatlı deseni.
Bence de.
Şu da onun altı. Şöyle. Güzelmiş evet.
Bak var ya yaz başında bunu görseydim alırdım.
Bunlar da güzelmiş. İşte. Onun mayosu baktığımızın. Ama mayo sağlıklı değil mayo ya.
Ay bu da çok güzel bir art.
Karın bölgesi kurumuyor. Sonra da karnı ağrı yapıyor. Yumurtalıklarını üşütüyorsun. Mayo don't. İddialı. Bunlar parayolar. %70 indirim diyor. Şu güzelmiş. İçindeki renk tonlarından bikini giyeceksin içine de. İddialı işte, onu gösterdim. Bayağı iddialı yani.
Ben de şunu alayım bikinisini, sen de mayosunu takım alalım.
Ben mayo giymiyorum.
Var ya güzel bikini. Güzel bikini bu arada.
Güzelce. Hadi çıkalım buradan. Penti de önceden Beste sürekli benim üstüme çıkıyor. <laughs> Anlamadığım bir şekilde. Bir şey diyeceğim. Penti'de önceden daha çeşitli, daha güzel bikiniler, mayolar yok muydu?
Evet. Bak yazın başında ben geldiğimde çok az çeşit vardı ama şu an şey,
Bak bize deodorant alacağız.
daha fazla çeşit var, saçmalık.
Geçen sene daha fazla çeşit yok muydu?
Bir de şubeden şubeye çok fark edebiliyor.
Buyurun.
Ay.
Biz geldik. O kadar acıktım ki yemeklerimizi bekliyoruz. Bak saçlarımı böyle fönleyerek kuruttuğumda saçlarım kabarmıyor. Ama böyle kendi haline bıraktığımda bu kadar oluyor. Böyle gene
Yo.
evet normalde çok kabarıyor. Eğer fönlemezsem çok kabarıyor. Ya fönlemekten de kastım şöyle tarayarak kuruttuğumda daha güzel duruyor.
Benim normal kuruttuğumda böyle.
Beste'nin normal kuruttuğunda böyle yani onun saçları düz. Benim dalgalı değil, kıvırcık da değil, düz de değil, saçma sapan böyle bir çeşit bir halde. Çok bir şeyler diyor.
Ha.
Arabası da.
Ucuğuma bakın. Yemeklerimiz geldi.
Ne oldu yazdım.
Ortaya böyle bir tane patates söyledik.
İnşallah internetim açıktır.
Annem böyle bir çiğ börek söyledi. Babam böyle bir salçalı kaşarlı tost söyledi.
Hakikaten.
Bizimkiler daha gelmedi. Kola zero. Ben ayran içecektim ama buranın ayranı şöyle göstereyim, böyle açık ayran. Ayran içecektim ama buranın ayranı açık ayran. Ben de açık ayran hiç sevmem. O yüzden biz Beste'yle kendimize zero söyledik. Kola zero söyledik. Beste'yle benim pizzamız da geldi. Margarita söyledik. Bir tane de lahmacunumuz var.
Kardeş payı yapacağız pizzayla şey.
Evet.
Şey yapsana. Şu yeşil.
Lahmacunumuz da geldi. Yemeğe hazırız. Yeni bir günden herkese günaydın arkadaşlar. Bugün dün sizlere bahsetmiştim bir şeyler yapacağız. Bugün annemin günü var. Dün sizlere bahsetmiştim bir şeyler yapacağız diye. Fakat biz çok geç geldik ve biraz uğraştık. O yüzden sizlere çekemedim. Şimdi biz güne gidiyoruz. Size yaptıklarımızı şöyle bir göstereyim istedim. Burada şöyle sebzeli, kabaklı, havuçlu böyle kek gibi bir şeyimiz var. Bu tuzlu. Arkadaşlar şöyle bir gül tatlısı yapmıştık. Yine böyle bu da iki tepsi. Böyle şimdi onları alıp gideceğiz. Yürüme mesafesinde zaten. Benim kızıma da bakın ama. Benim kızıma bakın. Ne kadar güzel bir kız.
Bir sürü niye takayım?
Selamlar arkadaşlarım. Herkese yeniden merhaba. Ben sizi açamadım birkaç saattir. Biz gündeydik, günden geldik dediğim gibi yani ben söylüyorum zaten. Günde çok fazla çekim yapamıyorum. İnsanların suratına böyle kamera tutmak istemiyorum. Zaten bizimkilerle biz bize olduğumuzda kendi ailemle onları çok rahat böyle kamerayı burunlarına <laughs> sokabiliyorum ama şimdi orada çekemiyorum. O yüzden orada çekim yapamadım. Ve geldik. Gördüğünüz gibi böyle makyajlıyım, giyindim. Şöyle bir elbise giydim üzerime. Bizim hastane çalışanlarından birinin sözü var. Daha doğrusu nişanı var. Onun nişanına gideceğiz. Böyle apar topar geldik hemen eve. Giyindik, kuşandık, hazırlandık. Çıkacağız şimdi. Ya bu aralar böyle bir koşuşturmalı geçiyor bizde. Hep bir plan, hep bir işte bir yerden bir yere gitme, bir şey yani hep günlerimiz dolu geçiyor, yoğun geçiyor. Akşam alışveriş yaptık, bir sürü yiyecek içecek şey hazırladık biz. Ama size çekemedim. Öncesinde Akçay'daydık zaten <laughs> biliyorsunuz. İşte öyle yani sürekli bir koşuşturma içerisindeyiz. Yine de devam etsin. Bu hayatın rutini bunlar. Öyle olsun. Meşguliyetin biterse hayat biter zaten. Gayet mutluyuz. Sağlığınız yerinde olsun. Gayet mutluyuz. Şimdi işte teyzemler bizi almaya gelecek. Bende araba yok. Teyzemlerin arabasıyla amcamlarla gideceğiz. Onları bekliyoruz. Onlar gelsin çıkacağız. Öyle sizi de bir haberdar edeyim dedim. Orada da yine çok az bir kesit göstereyim size. Çünkü bu ara çok fazla düğün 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 paylaştım. Sizi de hiç sıkmak istemiyorum.
Oraya hani gittiğimizde bir size açarım. Sonra zaten geldiğimizde de artık bu videoyu kapatırız. Neyse yine ben epey bir konuştum. Sıcak geldi arkadaşlar. Kaç gündür hava ne güzel serindi. Son 2 gündür falan epey bir sıcak, böyle yağmur sıcağı varmış gibi. Her neyse enselerim falan yandı da oradan girdim bu sıcak muhabbetine de. Böyle arkadaşlarım, şimdi biz çıkacağız. Orada yine sizi bir yerlerde ben açıyor olacağım. Görüşürüz.
Olmasın ki. O da çıkınca ya girince koştu demek
Arkadaşlar biz geldik, şu an
Hayır, bana doğru
ki.
düğün salonundayız.
gelmedi, o tarafa gitti.
Evet.
Koşturdu.
Evet.
Ekip burada.
Selamlar. Beni tekrar olur musun?
Sonra çocuğa ben dedim ki bak dedim, kafam bozma dedim.
Büşra da burada.
Buraya bir kamyon şimdi.
Oynadık, biraz yorulduk.
<laughs> Sen beni tehdit ediyorsun. Sonra toparlandı, ben hala oradayım ama gitmiyorum.
Şimdi oturduk işte. Dinleniyoruz, pastamızı yedik.
Ondan sonra durdum orada.
Dondurmalı pasta vardı, en sevdiğim. Bunlar böyle yani.
Ondan da gitti bunlar sonra. Sonra
Madem çok günah, oyunu sen bozuyorsun.
Sen diyor ki yana şuna.
Adını anlasa
Şuna. Deli kader seni karşıma çıkaracak mı?
Haluk abi şu anda bira içiyor.
Ama çiçeğimiz yok.
Evet, bu düğünde çiçeğimiz yok arkadaşlar. Kulaklarımız boş.
Anne.
Böyle yaptı. Vallahi.
<laughs>
Çoktan görmüş Gülcan ablam dedi.
Sen var ya. Kolaya iyice alıştın ha.
Aynen, annem kolayı çok sever.
Önceden sevmezdin, sade kola alıştın. Babam ne kardeşi?
Midem ama böyle nasıl biliyor musun? Verme bana. Geçen fotoğrafı bırakmışsın, aldım.
Ah yarasın. Uzak yollardan koşup geldim senin yollarına. İçimde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sen Arkadaşlar biz eve geldik. Üzerimi değiştim. Şimdi fırına iniyorum. Ben size diyorum ya her gecenin sonu bizim fırında bitiyor diye. Şimdi oraya ineceğim. Şortmanlarımı giydim. Şöyle bir tişört giydim. Şimdi fırına ineceğim. Artık bu videoyu da burada kapatayım istiyorum. Umarım videoyu severek, beğenerek ve keyif alarak izlemişsinizdir. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse beğene basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın arkadaşlarım. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Bay bay.